Matematik Kebapçısı'na hoş geldin arkadaşım. Bugünkü dersimde seninle beraber trigonometrik fonksiyonların grafiklerini işleyeceğiz. Hemen bakalım ilk fonksiyonumuza. Sinüs fonksiyonu demiş ki bana birim çember üzerinde alınan bir A'ya XY noktasının ordinatına alfa açısının sinüsü denirmiş. Arkadaşım şimdi hatırlayalım, neydi ordinat? Ordinat koordinat düzleminde y eksenini temsil eder miydi? Hatırlarsan. Doğru mu? Bak şöyle çizersem arkadaşım. Şurası neydi? Apsisti. X ekseni apsisti. Y ekseni de arkadaşım ordinat mıydı? Koordinat ekseninde. Bak bana demiş ki çember üzerinde alınan bir x, y noktası. Yani arkadaşım bak şurada A'yı alsam. A değil mi? Çemberin üzerinde. Ve bana diyor ki bu alfa açısının sinüsü ne oluyormuş? A noktasının ordinatı. Yani dikey uzunluğu mu? Yani arkadaşım şu mesafe yapar mı? Şu mesafe. Bak çünkü niye? Şunu şuraya alsam bak yine şu mesafe yapmıyor muydu? Zaten burası da buraya eşit olduğu için arkadaşım ben şu uzunluğa sinüs alfa diyebilir miyim? Mesela örnek yapalım şurada arkadaşım bir tane. Bak şöyle çizdim koordinat eksenini. Şöyle arkadaşım çizdim birim çemberi şöyle. Birim çember. Bana dedi ki sinüs 20. Bak 20 şurada bir de arkadaşım. Sinüs 20. O zaman bak ne yapacağım? Bana bu eksenin dikey uzunluğu yani şu mesafe mi lazım? Bak şu uzunluk lazım. Doğru mu arkadaşım? Bu uzunluk ne yapıyormuş? Sinüs 20'ye mi eşitmiş? Ya o da ne yapar arkadaşım? Şuradaki değer değil mi? Şu değer neyse o değer sinüs 20'ye eşitmiş. Bakalım bir diğer örneğimize. Diyelim ki sinüs 150 arkadaşım. Ne olur sinüs 150? Bak şöyle bir şey yapar mı arkadaşım? Şuraya kadar 90'dı. Burada 60 var. Toplam arkadaşım şu derece açı ne yaptı? 150 derece yaptı mı şöyle? 150 derece. Peki bunun sinüsü ne yapar? Bak hemen noktayı işaretleyelim. Şu noktanın ne demişti bana? Ordinatı. Yani arkadaşım şu mesafe yapar mı? Şu uzunluk doğru mu? Yere dik olan uzunluk. O da ne yapar? Şurayı işaretlesem arkadaşım şu uzunluk mu yapıyor yine? Demek ki burası neymiş? Sinüs 150 mi yapıyormuş? Bakalım hemen yan tarafa. Demiş ki bana sinüs değeri her zaman eksi 1 ile 1 arasındadır arkadaşım. Bu önemli bir kural. Her zaman hem sinüs hem de kosinüs arkadaşım eksi 1'e eşit veya büyük, 1'den de küçük veya eşit olmak zorundaymış. Gel şimdi seninle beraber arkadaşım sin 0'ı bulalım. Bak ne yaparız? Hemen çizeriz şöyle eksenimizi. Çizdim. Bir kere arkadaşım 0 derece ne? Şöyle bir açı değil mi? Açı yok yani 0 derece. Peki açı buradayken 0 iken arkadaşım bunun ordinatı yani dikey uzunluğu var mı? Yok değil mi? Sıfırda kalır. O zaman arkadaşım ben sinüs 0'a 0 derim, doğru mu? Alfa 0 iken sinüs ifadem 0. Peki geldim sinüs 90'a. Bak çiz 90'ı şuraya arkadaşım yan tarafa. Çizelim 90'ı.
90 derece şurası mı arkadaşım? Evet, 90 derece burası. Bak çizdim şöyle birim çemberi. Şimdi bak açım arkadaşım burada 90 dereceyken şu uzunluk ne yapar birim çemberden dolayı? 1 mi yapar hatırlarsan? Bak bura 1, bura eksi 1, eksi 1'e 1 arkadaşım ya. 90 derece şurası ne yaptı? 1 yaptı. Demek ki arkadaşım sin 90 neymiş? 1'miş. Bakalım sin 180'e. Bak yine hemen ne yapayım? Çizeyim şöyle koordinat eksenini, şöyle siyah çizeyim. Çizdim. Açı bak ne oldu arkadaşım? Şuradan buraya mı geldi 180 derece? O zaman bak açım şöyle bir şey mi arkadaşım? Şöyle bir açı var. Ve çizelim hemen birim çemberimizi. Birim çember şöyle bir şey arkadaşım. Şöyle. O zaman bak şu durumda arkadaşım, bu durumda açının yine ordinat değeri var mı? Yani yukarı aşağı giden bir uzunluk var mı? Yok. O zaman sin 180 ne olur arkadaşım? Yine sıfıra mı eşit oldu şu mesafede? Bakalım sinüs 270'e. Bak 270 şurası değil mi arkadaşım? Şu mesafeden mi? Şurası yani 270 derece. Şu nokta değil mi? Peki şu noktanın arkadaşım yani 270 derecenin ne olur sinüs değeri? Eksi 1 mi yapar? Peki bakalım 360'a. 360 arkadaşım şöyle bir şey yapar mı? Tam bir döndüm arkadaşım. Şöyle geldim. Şuraya geldim. Burası 360 derece değil mi arkadaşım? O zaman bak şu değer ne yapar yine arkadaşım? Sinüs 0 eşit. Yani o da arkadaşım 0'a mı eşit? Demiş ki A eşittir 3 tane sin x eksi 2 eşitliğinde A'nın alabileceği farklı tam sayı değerlerinin çarpımını bana sormuş arkadaşım. Şöyle yapar mıyım? Hemen hatırlayalım arkadaşım. Neydi sinüs x ifadem? Sinüs x 1'den küçük eşit, eksi 1'den büyük müydü? Bana peki neyi sormuş? Demiş ki 3 tane sinüs x'i bul ve bundan 2 tane çıkar mı demiş. O zaman ne yapalım arkadaşım? Her tarafı çarpalım 3 ile. Bak burası ne olur? Çarptım 3 ile. Burası eksi 1 çarpı 3 küçük eşittir 3 tane sinüs x. O da küçük eşittir 3 çarpı 1 oldu mu? Düzenlersem bakın ne yapar? Eksi 3 küçük eşittir 3 tane sinüs x küçük eşittir 3 çarptım arkadaşım. Demiş ki eksi 2 çıkar. Çıkartalım bak burası ne olur? Eksi 3 eksi 2 küçük eşittir 3 tane sinüs x eksi 2. O da ne yapar? Küçük eşittir 3 eksi 2 mi arkadaşım? Şöyle. Bak düzenlersem ne oldu arkadaşım? Eksi 5 küçük eşittir 3 tane sinüs x eksi 2. O da küçük eşittir ne yaptı? 1 mi yaptı? Zaten bu ifade arkadaşım A değil mi? Demek ki A neymiş? Eksi 5'ten büyükmüş, A 1'den küçük mü arkadaşım? A'yı buldum. Bana demiş ki A'yı sağlayan değerlerin çarpımlarını bulalım. Peki hangi değerler A'yı sağlar? Eksi 5 çarpı eksi 4 çarpı eksi 3 eksi 2 eksi 1 0'a 1 mi arkadaşım? Bak bunları çarparsam ne yapıyor o zaman? Bir kere burada 0 olduğu için cevap direkt arkadaşım 0 olur mu? Demek ki çarpımları 0'a eşitmiş. Bakalım bir diğer ifadeye. Bak yine ne yapacağım? Sinüs 0, sin 90 ve sin 270'in bana değerlerim lazım arkadaşım. Ben bir kere neyi biliyorum? Sin 0 neydi? 0'dı, doğru mu? Sin 90 1'e eşitti. Sin 270 arkadaşım eksi 1'e eşitti. Bunları bilmiyorsan ne yaparsın arkadaşım? Çizersin grafiğimizi. Bak çizdik grafiğimizi şöyle.
Şurası arkadaşım. Bak. Şurası neydi? Alfa burada. Burası 0 derece mi? Burası arkadaşım 90 derece. Burası 180 derece. Şurası da arkadaşım 270 derece. Bana neyi sormuş önce? Sinüs 0'ı. Bak şuradayken arkadaşım sıfırdayken bunun ordinat değeri var mı? Yok. Demek ki neymiş? Sin 0 0'a eşitmiş. Sin 90'a bakalım. Bak sin 90 şurada mı arkadaşım? Şu mesafe ne olur? Her zaman atlarsan 1 olur. O zaman sin 90 1'miş. Sin 270 arkadaşım şu aşağıda bir yerde mi? O zaman bak buna bak, sinüs 270 arkadaşım. Eksi 1 yaptı mı? Eksi 1. Peki yerlerine koyarsam bak ne olur? 3 tane 0 3 çarpı 0 artı 4 çarpı 1 bölü 2 çarpı eksi 1 mi? Bak düzenlersem ne yapar? 3 kere 0 0, 4 kere 1'den üst taraf 4 olur bölü eksi 2'den cevabımız eksi 2 yaptı. Evet arkadaşım, geldik bir diğer ifade kosinüs fonksiyonuna. Bak yine diyeceğiz ki birim çember üzerinde alınan bir A noktasının bu sefer arkadaşım apsisine. Neresi apsis yani? X ekseni mi? Demek ki arkadaşım şu ifade şurası ne yapıyormuş? Apsis burasıydı ya, iz düşümü. Burası arkadaşım kosinüs alfa mı yapıyormuş? Hemen örnek verelim. Çizelim bir tane açı. Bak birim çember arkadaşım. Şöyle aldım. Dedim ki 50 derece mesela bak. 50 şurası mı? 50 burası arkadaşım. O zaman ne yapacağım? Şu noktanın apsisi ne yapar arkadaşım? Bak aşağı doğru indirirsem şu mesafe apsis yaptı mı? Şurada gösterdiğim mesafe. Yani şu mu oldu arkadaşım? Yeşil gösterdiğim kısım. O zaman bu ifade neymiş? Kosinüs 50 mi yaptım? Bak yine bana diyor ki kosinüs açısı da sinüs gibi eksi 1 ile 1 aralığında mı? Bakalım demiş ki kosinüs 0. Çizelim hemen birim çemberimizi. Bak birim çember burada arkadaşım. Yazalım açılarımızı. Burası 0 derece, 90 derece, 180 derece, 270 derece. Sonra arkadaşım bir de ne vardı? Burası yine 360 derece olur mu? Devam ettiğimiz zaman. Bak bana demiş ki açının apsisi. O zaman bak dedim şu ifade kosinüs 0 yapar mı? O zaman bak kosinüs 0 için arkadaşım burası neydi? 1 miydi? Demek kosinüs 0 eşittir 1'miş. Peki bakalım bir diğerine. Kosinüs 90. Bak şu ifade arkadaşım şu 90 açı 90 olduğu zaman kosinüs değerim ne olur? Sağa sola giden bir uzunluk var mı? Yok. O zaman demek ki kosinüs 90 0'mış. Bakalım bir diğerine. Kosinüs 180. Bak şurası mı kosinüs 180? Değil mi? Açı burada. Peki arkadaşım bu ifade ne oldu bu uzunluk? Eksi 1 miydi burası da? Kos 180 eksi 1'e eşitmiş. Kosinüs 270. Onu çizelim hemen kosinüs 270 arkadaşım. Bak o da yine şöyle aşağıda bir yer mi? Şöyle devam edersem arkadaşım. Peki bu uzunluk neydi? Bu uzunluğun yanlara da doğru giden bir uzunluğu var mı? Yok. Demek ki arkadaşım kosinüs 270 neymiş? Sıfırmış. Bak fark ettiysen arkadaşım zaten sin 90 cos 0'a eşit. Cos 90 sin 0'a eşit. Hatırlıyorsun değil mi? Yani sin 0 eşittir kosinüs 90.
Sinüs 90 eşittir kosinüs 0. Zaten arkadaşım sin 0 0'dı. O zaman cos 90 yine 0 yapar mı? Veya mesela sin 90 1'di ya. O zaman arkadaşım cos 0 ne yapar? 1 yapar. Bak cos 0 1. Cos 90 0. Cos 180 eksi 1. Cos 270 0. Bak yine ne yaptı? Kosinüs 360. Bu da arkadaşım bir değerine eşit mi? Bakalım ilk sorumuza. Demiş ki kosinüs x değeri eşittir 3a artı 2 bölü 4 eşitliğinde a'nın alabileceği en küçük tam sayı değerini bulalım demiş. Şimdi arkadaşım ben neyi biliyorum? Kosinüs x değeri neydi? Eksi 1 ile 1 aralığında mıydı? Bak o zaman ben kosinüs x yerine şunu yazsam olur mu? Yani şöyle arkadaşım. Eksi 1 küçük eşittir 3a artı 2 bölü 4 küçük eşittir 1 oldu mu? Şimdi bana a'yı sormuş. O zaman arkadaşım ne yapayım? Her tarafı 4 ile çarpsam bak burası ne olur? Eksi 4 küçük eşittir 3a artı 2. 4'ler gitti. Küçük eşittir 4 yaptım arkadaşım. Her tarafı 4 ile çarptım. Şimdi arkadaşım her taraftan eksi 2 çıkarırsam buradan artı 2 yok olur mu? O zaman bak burası ne olur? Eksi 6 küçük eşittir 3a 2'yi çıkardım her taraftan. 2 oldu mu şöyle? Peki ne yapalım? Her tarafı bir daha 3'e bölelim. O zaman bak burası ne olur? Her tarafı şöyle 3'e bölsem. Böl 3'e, böl 3'e, böl 3'e. Bak ne yaptı arkadaşım? Eksi 2 küçük eşittir a. O da küçük eşittir 2 bölü 3 yaptı mı? Peki a'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri burada ne olur arkadaşım? Eksi 2'ye en yakın değer eksi 2 midir? Demek ki a arkadaşım en az eksi 2 değerini alırmış. Kosinüs 180 artı 2 tane cos 90 demiş bölü 4 tane kosinüs 0 eksi kosinüs 270. Ne yapalım arkadaşım? Hemen çizelim koordinat eksenimizi. Bak çizdik şöyle. Çizdim böyle birim çemberimi. Ne demiştik? 0 derece, 90 derece, 180 derece, 270 derece mi? Bak yine şu mesafe neydi? Bura 1, burası da 1, burası eksi 1, burası eksi 1 mi arkadaşım? Demiş ki kosinüs 180. Nereye 180 arkadaşım? Şurası mı? Bak o zaman burada arkadaşım apsis değeri ne olur? Yani yatay eksen eksi 1'e mi eşit? Burası eksi 1'miş. Bakalım kosinüs 90. Yani arkadaşım dik uzunluk mu? Bak şu dik şurada arkadaşım kosinüs 90'da. Bunun apsisi var mı? Yok. Apsis 0. O zaman burası ne yaptı? 0. Bakalım kosinüs 0'a. Kosinüs 0 şurası mıydı arkadaşım? Bunun yatay eksen uzunluğu neydi? 1. Doğru mu? Çünkü şu mesafe yatay apsisler 1. Bakalım kosinüs 270. O da şurası mı? Buranın arkadaşım yatay uzunluğu var mı? Yok. O zaman burası da yine 0 yaptı. Düzenlersen bak ne olur? Eksi 1 artı 2 tane 0 bölü 4 tane 1 eksi 0 mı arkadaşım? Bak ne oldu? Eksi 1 bölü 4 mü yaptı cevabımız? Bir diğer grafiğimiz tanjant fonksiyon grafiği arkadaşım. Demiş ki birim çember üzerinde yine aynı birim çember alınan OK doğrusunu demiş. X eşittir 1 doğrusunu kestiği noktanın ordinatına.
Bak şimdi arkadaşım neydi sinüs ve kosinüs? Birim çember üzerinde alınan noktaydı ya. Bu ama diyor ki x eşittir 1 doğrusu, yani arkadaşım şu olur mu? Zaten buraya kadar 1'di birim çemberden dolayı ya. Şu doğruyu diyor çizdim ve diyor ki aldığım OK doğrusu, yani şu doğru arkadaşım, şu doğru kestiği yer, yani şurası mı arkadaşım, şu nokta doğru mu? Bu noktaysa o zaman şu altta kalan kısma ne diyormuşum? Siyahla gösterdiğim kısma tanjant alfa mı diyormuşum arkadaşım? Tabi alfa açısı burasıysa. Hemen örnek verelim soru üzerinde. Bak şöyle çizdim arkadaşım örnek üzerinde. Bana dedi ki tanjant 35. Ne yaparım? Hemen çizerim şöyle tan 35 arkadaşım. Şu 35 derece mi? Ne yapacağım? Hemen şöyle arkadaşım bir tane doğru çizeceğim şöyle. Şunu olsun. X eşittir 1 doğrusu oldu ya. Ne yaparım arkadaşım? Bak şurada devam ettirdiğim zaman arkadaşım dediği burası mı? O zaman bak şu uzunluğa ne diyeceğim? Tan 35 mi diyeceğim şöyle. Çizelim bir tane birim çember arkadaşım. Şöyle çizelim, göstereyim şöyle. Bana dedi ki tanjant 65 ne yapar? Şöyle bir şey değil mi? 65 derece. Ve ben şuradan çizsem şöyle doğruyu arkadaşım. Tam T diyecek burada. Burası da ne olur? X eşittir 1 doğrusu mu? Ve ne yap demiş bana? Şunun uzantısı bak şöyle arkadaşım uzatırsam devam edersem. Doğru mu? Şu dediği noktadan arkadaşım aşağıda kalan kısım. Yani arkadaşım şu kısım oluyor mu? Şu mavi kısım ne olur o zaman benim şu uzunluk? Benim açımın tanjant alfası oldu mu şöyle? Tan alfa oldu arkadaşım. Daha doğrusu ne oldu? Tanjant 65 mi yaptı burası arkadaşım? Gelelim kotanjanta. Burada bakın ne demiş? Demiş ki birim çember üzerinde alınan OK doğrusunun bu sefer arkadaşım y eşittir 1 doğrusuna göre. Yani bak birim çemberi çizdim ya. Bak şurası arkadaşım y eşittir 1 doğrusu ya. Buna çizdim. Bana diyor ki şu OK ile çemberin kestiği yer ne olur arkadaşım? Şurada kırmızı kısım oldu mu şöyle? Şu kısma ben ne diyormuşum? Kotanjant alfa diyormuşum arkadaşım. Şöyle arkadaşım çizdim bir tane birim çember. Çizdim. Şöyle yapmak istiyorum. Şöyle çizeyim arkadaşım şöyle. Kotanjant 50. Çizdim arkadaşım şöyle. Hemen ne yapayım? Y eşittir bir doğrusu da burası mı? Bak burası da ne oldu? Y eşittir 1 doğrusu oldu. O zaman diyeceğim ki şurada kalan kısım. Yani bak şu kısım arkadaşım ne olur bana? Kotanjant 50'yi verdi mi? Bakalım demiş ki bana tan 0, tan 90, tan 180 ne olur? Şimdi arkadaşım bunları böyle çizebilirim aslında grafik üzerinde. Çizersem şöyle. Ne yapar? Burası 0 dereceydi. 90 dereceydi. 180 derece ve arkadaşım 270 derece mi? Buradan bulabilirim arkadaşım ama biraz işlerim uzayabilir. Ben onun yerine şöyle yapsam daha kolay çıkar mı arkadaşım? Tan 0 yerine ben sin 0 bölü kosinüs 0 yazsam. Neydi sin 0? Sin 0 0'dı. 0 bölü 1'den 0 yaptım arkadaşım. Demek ki neymiş? Tan 0 0'a eşitmiş. Bakalım bir diğer ifadeye. Tanjant 90. Tan 90 ne arkadaşım? Tan 90 eşittir Sinüs 90 bölü kosinüs 90. Bak burada dikkat arkadaşım. Sin 90 neydi? 1'di. Cos 90 arkadaşım 0'dı. Bak 1 bölü 0 ne olur? Tanımsız olur. Demek ki arkadaşım tan 90 ifadesi neymiş? Tanımsız oluyormuş. Bir diğer ifade gelelim. Tan 180. Onu da arkadaşım şu grafik üzerine bulalım mı tan 180'i? Bak ne dedik? 180 derece burası mı arkadaşım? Bu derecenin ne dedik arkadaşım? X eşittir 1 doğrusuyla yaptığı uzunluk mu? Hemen çizelim arkadaşım x eşittir 1 doğrusunu. Şurası mıydı arkadaşım x eşittir 1 doğrusu? Şöyle değil mi? X eşittir 1. Şimdi arkadaşım bu grafiğin uzantısı bana şurayı verir mi? Peki arkadaşım bu ifadede şu uzunluk yani dikey arkadaşım dikey uzunluk var mı şurada? Dikey uzunluk yok. Demek ki tan 180 arkadaşım sıfıra mı eşit? Peki bakalım tan 270'e. Bak şurası bak şimdi tan 270. Şurası da mı arkadaşım upuzun bir mesafe. Peki arkadaşım bu uzunlukta da ne yapar? X eşittir 1'e göre şimdi bunun uzunluğunu bulabilir miyim? Gene bulamam. O zaman arkadaşım bu da ne yapar? Yine tanımsız mı yapar? Bak yine tanımsız yaptı arkadaşım. Demek ki tanjantlarda tan 0 ve tan 180 arkadaşım 0'a eşit ama tan 90 ve tan 270 arkadaşım tanımsız mıymış? Yine bak ne yapar tan 360? Bu da arkadaşım 0'a eşit olur. Peki bakalım kodlara. Kodlara arkadaşım bak ben neyi biliyordum? Kod 0 aynı zamanda arkadaşım tan 90 mıydı? O zaman bak bu ifade ne yapar? Tanımsız yapar. Tanımsız. Peki kod 90 ne? Tan 0, o zaman burası 0 yapar arkadaşım. Kod 180 yine bak tanımsız yaptım. Kod 270 0 yapar. Kod 360 tanımsız yaptım arkadaşım. Demek ki arkadaşım şunu diyebilir miyim? Dikey eksenlerde, dikeylerde tan tanımsız, kod 0'a eşit. Yataylarda da tanlar 0'a eşit. Kodlar mı tanımsız? Kod tanımsız. Demiş ki tan 180 artı 2 tane sinüs 270 bölü 4 tane tan 45 eksi kod 90 mı arkadaşım? Bak bir kere ben niye biliyorum? Tan 180 neydi arkadaşım yan tarafta gösterirsek? 0 mıydı? Peki sinüs 270 arkadaşım ne olur? Bak çizelim şöyle grafiğimizi. Şöyle geldi şuraya değil mi arkadaşım? Şurada şu mesafede. Şimdi sinüs neydi? Eksi 1 miydi? O zaman buraya eksi 1'miş. Peki tan 45 arkadaşım. Tan 45 neydi hatırlarsan? Tan 45 1 miydi? Tan 45 eşittir 1. Kod 90 arkadaşım yine 0 mı? Bak yazalım yerlerine ne olur? 0 artı 2 tane 1 bölü 4 çarpı 1 eksi arkadaşım 0 mı? Bak ne yaptı buradan? 2 bölü 4'ten cevabım 1 bölü 2 mi oldu?
2018 AYT sorusu arkadaşım. ÖSYM 2 yıldan beri arkadaşım bu tarz sorular soruyor. Bakalım sorumuza. Demiş ki aşağıda O merkezli yarıçapı bir birim olan yarım çember ile OAB ve ODC dik üçgenleri gösterilmiştir. A ve C noktaları demiş hem OAB üçgeninin hem de yarıçap hem de yarım çemberin üzerindedir. Tamam, şekil bu şekilde arkadaşım. Buna göre demiş AB artı BC bölü CD artı DE oranının x türünden eşit hangisidir diye bana sormuş. Şimdi arkadaşım ben burada x açısını biliyorum ya. Ben arkadaşım şu C noktasına düşündüğüm zaman arkadaşım burada x'ten indirdiğim dik hatırlarsan ne oluyordu? Çemberin üzerinde nokta olduğu için arkadaşım CD ifadesi sinüs x'e eşit mi arkadaşım? CD sinüs x'miş arkadaşım. Peki OD de buradan arkadaşım kosinüs x yapıyor mu? Bak OD'yi de buldum kosinüs x'i. Bak bir de ben buradan BA'yı biliyorum, doğru mu? Neydi? Çembere teğet yani x eşittir 1 doğrusuna geçiyorsa arkadaşım bu da tanjant x mi? Bak arkadaşım AB'yi de ne buldum? Tan x buldum. BC mi lazım? Ben şimdi arkadaşım burada BC'ye A desem burayı birim çemberdi ya. Burası arkadaşım 1 yapar mı şöyle komple? Bak burası komple 1'di birim çember olduğu için. Burası arkadaşım tan x. O zaman bak burada dik üçgen var ya. Ne derim arkadaşım? Pisagor'dan. Tan kare x artı 1'in karesi eşittir arkadaşım. A artı 1'in karesi mi? Yani şöyle oldu mu? Tan kare x neydi? Sin kare x bölü cos kare x artı 1 eşittir arkadaşım. A artı 1'in karesi mi? Bak ne yapayım? 1 dağıtsam şuraya. 1 kere cos kare x artı sin kare şöyle olur mu? Sin kare x artı cos kare x bölü arkadaşım cos kare x mi eşittir A artı 1'in karesi mi? Bak buradan arkadaşım şurası ne yapar? Burası 1 yapsa 1 bölü cos kare x yani ne oldu? 1 bölü cos kare x eşittir A artı 1'in karesi arkadaşım 1 bölü cos eşittir ne yapar? A artı 1 yaptı mı? 1'i karşıya yazsam arkadaşım 1 bölü kosinüs x eksi 1 de A'ya mı eşit? Bir de arkadaşım şuradan DA'yı bulalım mı? Bak tamamı 1 de arkadaşım. OD burada kosinüs x'ti ya. O zaman arkadaşım bu AD uzunluğu ne olur? Yani DA uzunluğu da 1 eksi kosinüs x olur mu? Bak buraya bir DA'yı da yazalım. DA da eşittir 1 eksi kosinüs x mi arkadaşım? Bunu da bulduk. Şimdi bak bana ne demiş? AB. AB ne arkadaşım? Buradan bakalım AB tan x miydi? Diyeceğim ki tanjant x artı BC. BC arkadaşım neydi? A'ydı yani şu mu? 1 bölü kosinüs x eksi 1 mi? Bölü CD. Neydi arkadaşım CD? CD sinüs x'ti. Sinüs x artı DA neydi arkadaşım? DA da 1 eksi kosinüs x miydi arkadaşım? Şimdi arkadaşım burada tan x'i açalım. Bak tan x buradan ne olur? Sin x bölü kosinüs x olur mu? Artı 1 bölü kosinüs x eksi bu da arkadaşım eksi 1 de şöyle yapar mı? Kosinüs x bölü kosinüs x yaptı mı? Bölü diyeceğim. Alt taraftan arkadaşım şu ifadede. Şu ifadede.
Sinüs x artı 1 eksi kosinüs x mi? Şimdi arkadaşım üst tarafın paydaları eşit ya. Hepsini yazalım ortak parantezde, ortak paydada. Şöyle olur mu? 1 bölü kosinüs x parantezinde sin x artı 1 eksi kosinüs x bölü arkadaşım bak sinüs x artı 1 eksi kosinüs x mi? Bak ne oldu? Bunlar sadeleşti arkadaşım. Geriye ne kaldı? 1 bölü kosinüs x kaldı. O da ne yapar? Sekant x mi yapar cevabım arkadaşım? Yani cevap Edirne seçeneği olmuş oldu. Sınavın en zor sorularından bir tanesiydi. Cidden çok sağlam ve güzel soru sormuşlar. Arkadaşım bir dersin daha sonuna geldik. Bildirimler kısmını açarak bundan sonraki derslerin yine devamını takip edebilirsin. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve arkadaşlarına tavsiye etmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak, iyi çalışmalar.